Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş eşinin tıraş olduğunu görmek kısa vadede büyük prestij sahibi olunacağına, sevdiği kişiyle de arasının soğuyacağına, parasal ve ruhsal olarak büyük ilerleme kaydedileceğine, sıkıntıların Allah'ın izniyle son bulacağına ve iş hayatında hayırlı ve iyi kazanç sağlayan bir işe girileceğine, rüya sahibinin, hayat içindeki hedeflerini gerçekleştireceğine, işlerinin çok hayırlı bir şekilde ilerleyeceğine tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş eşinin tıraş olduğunu görmek bir sebeple aile hayatında çok büyük tartışmalar yaşayacağına, çok başarılı bir kişiyken zor günler geçireceğine, maddi açıdan çıkmaza girdikleri ve sorunlu dönemler geçirdikleri sırada yardım eli uzatılacağına, projelerinin ve fikirlerinin istediği beğeniyi görmeyeceğine, aksiliklerin ve sorunların üst üste geleceğine, çalışma hayatında bazı sorunların yaşanacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş eşinin tıraş olduğunu görmek evliliğinin başarılı şekilde yürüyeceğine, elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen ancak işi bilen birinin destek vermesiyle sorunlardan kurtulacağına, büyük çalışmalar ve hayırlı projeler gerçekleştirileceğine, başarı kazanılacağına, ailesiyle olduğu gibi akrabaları, iş hayatının neredeyse tüm zorluklarının kısa sürede ortadan kaldırılacağına, işlerini sabırla yoluna koyacağına, kötü ve durmuş olan işlerin açılacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş eşinin tıraş olduğunu görmek ilkelerinden asla vazgeçmeyeceğine, rüya sahibinin karşısına art niyetli ve belalı kişilerin çıkacağına, yaşam kalitesinin ve sahip olduğu imkanların artacağına, babanın ya da amcanın çok ağır bir hastalığa yakalanacağına ve vefat edeceğine, sorunlarının ve sıkıntılarının bu kişi yüzünden gün geçtikçe daha artacağına, şanslı günlerin kapıda olduğuna, elini tutup yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.